Selam.
Merhaba.
Ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Perşembe ve bugün Berat Kandili. Kandiliniz mübarek olsun. Kandilin mübarek olsun.
Kandil mübarek olsun.
Ve işten eve geldim. Bugün Perşembe, erken çıktım bugün biraz. Ve Markus zaten annemle alışverişe gidecekti. Dedim ki madem ben erken geldim o zaman beraber gidelim diye. Şimdi annemi almaya gidiyoruz. Oradan Lidl'e gideceğiz ve galiba Lidl'e gideceğiz veya Aldi'ye gideceğiz. Neyse.
Rewe, die Balkonmodell, Schatz.
Rewe, ama das können wir später machen. Das können wir auch ohne meine Mama machen. Lidl'de falan sanırım gideceğiz. Oradan biraz çekerim size. Bakalım raflar hala boş mu ve galiba öyle. Ve duyduğum kadarıyla yani sadece yağ ve un değil. Bir de şimdi makarnalara ve bir şey daha, süt galiba. Bir de süt galiba herkes alıyor kolilerce. Neyse, Lidl'e gittik mi bakarız ne var ne yok gibisine. Annemin yeni saç modeli. Annem de benim gibi saç boyasını artık bıraktı ve o kadar yakıştı ki. Değil mi annem?
Hı.
Bence çok yakıştı.
Evet. Evet.
Ve burası ne oluyor? Makarnalar tabii ya. Çoğu makarna yok. Burada biraz var da şuradaki makarnalar falan. Bunlar ucuz galiba. Yok, hayır. Valla bilmiyorum, buradaki makarnalar falan yok. Ve unlar tabii ki yok. Yok, un değil burası, şey yağ.
Yağ yok.
Ama zeytinyağı var. Zeytinyağı fiyatlarını söyleyeyim. Tabii ki çeşit çeşit. <sighs> 750 mililitre 3 euro. Ve normal sulu yağ yok, sulu yağ değil, çiçek yağı yani 1,79 litresi. Ama yok. Ve un yok hala. Bir de margarin falan da yok artık. Ve ekmek yapma karışığı falan da yok. Vay be. Margarin und so ist auch weg. Ve tuvalet kağıdı da yok ve ev başına sadece 3 paket diyor. Hem tuvalet kağıdı hem de şey burada var.
Fiyatı da mı yok?
Ya ben arkada oturuyorum. Alışverişlerle bir de sular var arkada. Gördüğünüz gibi tuvalet kağıdı ve mutfak kağıdı arkadaşlar ev başına 3 tane satıyorlar. Biz de 3 tane aldık. Ondan sonra kasadaki kadın hemen başkasına sordu. Başka kasadaki kadına sordu. Tuvalet kağıdıyla mutfak kağıdı kaç tane veriyorduk ev başına? Dedim 3 tane. Yok, ben iş arkadaşıma sorayım. Ben sana yalan mı söyleyeceğim be abam be? Neyse, şimdi eve gidiyoruz.
Markus'un bu aralar dinlediği Derya Yıldırım, bir de grup, wie heißt die Gruppe, Schatz? Grup was?
Oh Mann, ich hab's doch gerade eben. Grupp. Ah! <laughs>
Egal. Markus'un bu aralar her zaman arabada dinlediği şarkılar arkadaşlar Derya Yıldırım'ın işte Kar Yağar, ondan sonra Domdom Kurşunu vesaire falan çok seviyor. Derya Yıldırım bir de grup bilmiyorum şeyle. Dinleyin, belki sizin de hoşunuza gider. Selam arkadaşlar, bugün cuma ve ben evden çalışıyorum. Evet, bugün 12'ye kadar cuma günü zaten. Görüyor musunuz damadı nasıl uyuyor? <clears throat> 12'ye kadar çalışacağım arkadaşlar. Markus normal saat 4'e 5'e kadar çalışıyor. O yüzden dün annemle alışverişe gittik. Annem dedi ki bir de Türk marketine uğrasak dedi yarın. Dedim ki tabii ki. O yüzden saat 12'de işimi bitireceğim. Üstümü giyineceğim vesaire. Annemi almaya gideceğim. Ondan sonra Türk bakkalına uğrayacağız arkadaşlar. Oradan geldik mi size bir Türk market alışverişi yaparım. Ve ondan önce de bir yerde yemek yeriz. Bakalım annem nereye istiyorsa. Çoktan beri burger yemeye gitmedik, söylerim anneme. Neyse. Başka hafta sonu cuma, ondan sonra pazartesi günü yine evden çalışacağım. Gerçekten çok rahat oluyor böyle cuma, cumartesi, pazar, pazartesi evdesin. Ondan sonra sadece salı, çarşamba ve perşembe iş yerine gidiyorsun. Tabii bu benzin fiyatlarıyla vesaire falan ve mecbursun zaten arabayla gitmeye. O yüzden böyle haftada sadece 3 gün gitmek tabii ki daha karlı oluyor bizim için. Hele benim için, yani Markus'un daha uzakta ama benim bir gidiş 30 kilometre, yani gidiş geliş 60 kilometre arkadaşlar. O yüzden neyse, işimi bitireyim, saat 9, daha 3 saatim var. Ondan sonra giyiniriz. Annemi almaya gideriz arkadaşlar. Kuş sesi duyduğu için yarısı yuvasından çıktı, etrafa bakınıyor. Doğru, yan tarafta 100 euroluk ortopedi yatak duruyor. Ama hayır, biz kartonun üstünde rahat ediyoruz. İşte sokak kedisi olduğunu böyle gösteriyor. Orada rahat rahat yatak varken neyse. Bunun da bir gözü diyor ki ya kalk diyor, bir bak diyor, belki kuşu yakalarsın. Öbürsü de diyor ki aman diyor, bırak diyor, sonra bakarsın, bir uyu, uykum var zaten.
Arkadaşlar biz annemle gittik geldik. <laughs> Hiçbir şey göstermedim size ama ufak bir market alışverişi. Türk bakkalından aldığımı göstereyim size. Hemen çabucağına geçelim arkadaşlar. Efe Paşa'nın şu sucuklarından. Bunlar çok az bir acılı. Ondan sonra 2 kilo kıyma aldım arkadaşlar. Kilosu 8,99 gördüğünüz gibi 2 kilo 18 kaç 14 sent tutmuş. Pınar'ın şöyle taze kaşarından, Öncü'nün arkadaşlar tatlı biber salçası. Şöyle fındık fıstık tereyağı. Ben bunu hep pirinç pilavıma kullanıyorum. Şöyle Charleston biber ve evde hiç Türk kahvesi yoktu. Ama o kutu var evde. Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin. Boş ama bunu koydum içine, o zaman daha iyi. Bu kadar arkadaşlar. Buna 52 euro civarı verdim. Selam.
Merhaba.
Bugün cumartesi saat 8 ve biz yollardayız. Çünkü iş arkadaşıma geçenlerde yardım etmiştik hatırlıyorsanız. Bugün tam taşınma günü arkadaşlar. O yüzden onlara gidiyoruz.
Was ist?
Humanitarian Aid for Ukraine.
Filmst du?
Orada artık bize iş verecekler, ne yapacağımızı falan bilmem ne. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir şey gördük. İspanya'dan geliyor galiba. Ve Ukrayna yardım için gidiyor. Ve bu <laughs> ben ufakla bakmam gerekiyor. Markus taşımaya gitti arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyüdü değil mi? Geçen sefer gösterdiğimde bu kadar ufak değildi. Bayağı büyüdü prenses. Prenses. Aşkım. <laughs> Evet arkadaşlar, saat 1'e geliyor ve biz yarım saat önce çıktık. Bir kere ettik de zaten arabayı doldurmuşlar, getirdiler. Ondan sonra ufak bir odaya kapattık. Sonra ben de tabii ki yardım ettim arkadaşlar arabadan her şeyi yukarı taşımaya. Annesi sonra geldi kızın ve annesi böyle köfte, ekmek ve işte köfteli ekmek diyeyim ben size. Bir de salata falan yapmış. Onu yedik ve şimdi çıktık arkadaşlar. Rewe'ye uğrayacağız. Birkaç tane şey almamız gerekiyor. Ben gene o tavuk bulyonunu yapmak istiyorum.
Ve bu akşam böyle Garnelen neydi Türkçesi? Markus, Garnelen auf Türkisch und Französisch?
Karides.
Karides. Markus biliyor çünkü hemen Garnelen ne olduğunu. Karidesli köri yapacağım. Yanına bilmem pirinç pilavı falan yaparım. Ondan sonra kola, ondan sonra domates vesaire falan lazım orayı. Rewe'ye gidip oradan bir alışveriş yaparız. Annem bir de orada tam buğday makarna her seferinde alıyoruz. Öyle. Biz eve geldik ve hemen size bir market alışverişi göstereyim arkadaşlar. Sanırım ondan sonra Markus'tan biraz koltuğa yayılacağız. Çünkü ikimiz de yorulduk. O benden daha çok. Arkadaşlar Almanya'da böyle çorba yapmak için Suppengrün deniliyor. İşte içinde pırasa, ondan sonra kereviz, havuç, bir şey daha böyle var. Bundan aldım çünkü tavuk bulyonu yapacağım ve bunlar lazım oluyor. Tavuk bulyonu için tabii ki organik tavuk göğsü. Domates aldık. Bir tane un bulduk. O yüzden hemen aldık biz de. Ondan sonra yumurta, misket limonu ve devamı var. Şundan arkadaşlar kişniş tohumu deniliyormuş buna. Koriander. Koriander zam. Bunu da şeye koyacağım, söyleyeyim bana. Tavuk bulyonuna. Ondan sonra bu akşam karidesli yemek yapacağım için şöyle iki paket derin dondurucuda karides. Yemeğe şarap lazım olduğu için şöyle ufak bir şişe beyaz şarap. Ondan sonra burada da gördüğünüz gibi 3 tane kola ve iki tane de şu Caipirinha P2. Ve bunların hepsine verdiğimiz para arkadaşlar şurada. 51,76. Evet. Minnoşlar. Aşklarım benim. Ne oldu? Ne oldu size? Bebeklerim benim. Şu ikiliye bakın. Canlar, canlar, vallahi canlar. <clears throat> Soğanlarım çıkıyor arkadaşlar. Çıktı zaten, gösterdim de. Burada da. Burada da. Değil mi tatlışko? Güneşte ne tatlı görünüyorsun sen. Sen güneşte ne tatlı görünüyorsun. Sen de öyle. Yaşın.
Ortancam. Buradan ne çıkıyor bilmiyorum. Şurada böyle pembe çiçekler çıktı.
Mein leckeres grünes Öl, was falsch ist, aber richtig geil. Und da fragt er, wie ich das gemacht habe. Du kannst klatschen, wenn dir danach ist.
Mit der grünen Soße da muss ich jetzt zugeben,
Ja, <laughs> ich guck doch die ganze Zeit.
Hast du das gesehen, wie sie gehaut hat?
das war jetzt nicht das Thema ganz verwertet.
Mhm.
Wieder in Hamburg nach und das macht er sehr, sehr, sehr smart. Dasselbe Konzept in Berlin hätte er nur noch Panke bei mir gehabt. Ich habe diesen Tomaten beschrieben. So, was habe ich denn hier?
Und deshalb muss verschieben. Ich habe ja den Kohlrabi dann genommen, weil der Kohlrabi kräftig angeschnitten, die klassische Jus halt ohne Knochen.
Die Aromatik, für mich hat sie einen leichten Fruchtaspekt.
Ich glaube, sie wird runterfallen.
Ja, man braucht das nicht falsch. Das ist ja auch ein bisschen dieses Johannisbeerige, was ich gesagt hatte. In der Richtung ablaufen.
Brombeeren haben jetzt keinen so hohen Traubenzuckeranteil, weil es halt Staub war, wie meine Trauben. Weil ich habe richtig viel Trauben reingeworfen.
Der Honig rein, aber gleich fies alt, ne?
Ja, aber jetzt sollte er hoch und sie verkloppen.
Dann habe ich diese Mixtur aufgekocht.
Mit Wachs noch eingeballert hast, wolltest du eine Kerze machen, oder was?
Ja, habe ich ein bisschen gepellt. Das schmeckt richtig scheiße.